Asgari ücrete yapılan yüzde otuz dörtlük artışın ardından birçok kalemede zam yapıldı. Bunların başında da ev kiraları geliyor. Kiralara yapılan zamlar ev sahipleri ve kiracıları karşı karşıya getiriyor. Ev kiralarına yapılan zamlara Saadet Partisi İl Başkanı Yaşar Gürtoklu tepki gösterdi. Devletin kiralara getirdiği yüzde yirmi beş kira artış sınırının yetersiz olduğunu ve ev sahiplerinin kızım veya oğlum oturacak diyerek kiracıları çıkarttığını söyleyen İl Başkanı Gürtoklu, kiracıyı çıkartıp aynı eve yüzde iki yüz zam yapılıyor. Devlet bunun bir an önce önüne geçmeli dedi.
En büyük sıkıntılarımızdan biri kiralar. Ee, ilimize işte tayinlerin, okulların yeniden başlayacağı bir dönem olması hasebiyle kiralar e, uğraştırıyor. Ben kendim bizzat on beş gündür ev arıyorum. İnsanlar şu anda e, devletin verdiği yüzde yirmi beş kira artışı olmasına rağmen bir takım değişik e, yollarla kiracısını çıkararak yeniden e, kiralamaya koyuyorlar. Nasıl yapıyorlar? İşte benim oğlum gelecek, kızım gelecek, halamın oğlu gelecek gibi sözlerle oradaki insanları çıkarıp tekrardan yeniden kirada, e, kira vererek işte yüzde yirmi beş değil de yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüzlere varan kira artışları oluyor. İnşallah buna da bir çözüm bulurlar. Çünkü en büyük sıkıntılarından birisi de kiralar. E, kiralardan dolayı birçok insanımız, öğrencimiz, e, kardeşlerimiz mağdur oluyorlar. Biz burada hak, hukuk, adaleti gözeterek insanların birbirine e, müsamaha göstermesi, birbirimizi anlamamız gerekiyor. Çünkü hepimiz e, aynı ülkede yaşıyoruz, aynı şehirde yaşıyoruz. Ondan dolayı karşımızdakinde empati yaparak bu şeyleri e, değerlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah devlet buna da bir çare bulur. Bir şekilde bu kiraların da önüne geçmiş oluruz diyorum.